Ayran içeceğiniz yani.
Ya bırak ayranı baba.
Bak bırak olmaz ki. <laughs> Mehmet.
Yan tarafa yan. Murat sen aradan çek.
Yok beni de çek kanka.
Gel. Gel. Elin yanına gel. Akif. Akif. I am Mustafa. Mustafa. Yes.
Tabi burada Sivaslılarla, bu köylülerle beraber olmak çok güzel. Güzel bir ortam var. Senin aracılığınla abicim. Yemeğimizi yedik. Herkesi gördük. Çok güzel bir ortam oldu. İnşallah bundan sonra da sık sık gidip geliriz yani.
Peki bu Sivasspor sevgisinin köylere kadar yayılması nasıl değerlendirirsin veya şaşırdın mı? Çünkü bir hayli Sivassporlu çocuklar sizleri yakından tanıyorlar, yakından takip ediyorlar.
Ya tabii buradaki insanların Sivaslı ve Sivasspor tutmaları daha güzel. Sonuçta Sivas'ta Sivas'tan başka bir takım tutulmaması lazım. Böyle büyük takım olunur. Böyle il takımı gelişir. Daha böyle büyürüz. Hep birlikte olursak daha iyi olur. Bakıyorum etrafıma, herkeste Sivasspor formaları var. İnşallah böyle de devam eder.
Tamamı yakında Mysivas Gaziköy sayfasında bizi takipte kalın. Hizmetlerinden dolayı Abdullah Yiğit Bey'e teşekkür ederiz.